Tamam. Tamam. Şu an on altıncı Uluslararası Kültür ve Turşu Festivali'ndeyiz. Gastronomi bölümündeyiz. E, çubuğun lezzetlerini Hülya abladan tanıyacağız. E, merhabalar.
Ee, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz e, çubuğun yöresel lezzetlerini tanıtıyoruz. Ee, gözleme, bazlama, çubuk baklavası, coğrafi işaretli yemeğimiz, e, homaçamız, toyga çorbası, e, vişne hoşafı, kavurma, birçok yiyecekleri tanıtmaya çalışıyoruz.
E, yemeklerin tarifinden bahsedersek tek tek nasıllar acaba?
Ee, mesela homaçamızı e, dananın özel bölümlerinden elde ettiğimiz etlerimizi tereyağında kızartıyoruz. Daha sonra onların kanının suyunun akmasını bekliyoruz. Sonra e, kemik suyunda pişiriyoruz bu etimizi.
E, ortalama pişme süresi ne kadar?
sekiz saat. sekiz saatte pişiyor homaçamız.
E, ateş üzerinde.
Aynen. Odun ateşi üzerinde olsa daha lezzetli olur tabii ki.
E, diğer yemeklerin yapılışı nasıl acaba?
Gözlememizi de hamurumuzu yoğuruyoruz, gözleme hamurumuzu. Daha sonra içlerimizi hazırlıyoruz. İçlerimizle birlikte bu şekilde yapıyoruz. Ee, bazlamamız da yine bazlama hamuru e, yoğruluyor. Saclarımızda pişiriyoruz onu da.
E, çubuk tavası nasıl oluyor acaba? Saç tavası, kavurma.
Kavurmamızı da yine e, etlerimizi kavurmalık doğranıyor. Daha sonra e, kendi iç yağıyla birlikte kavuruyoruz güzelce.
Ateş üzerinde ortalama pişme süresi ne kadar?
Kavurma üç saatte falan pişer.
üç saat.
Hı hı, evet.
Bunun dışında e, çubuğun e, lezzetleri neler acaba?
Höşmerimimiz var. Höşmerim çok güzel. Süt, un, e, kaymak, tereyağı bununla birlikte karıyoruz höşmerimimizi. Daha sonra tereyağında kızartıp şekerle birlikte müşterilerimize ikram ediyoruz. Burada da yapılıyor şu anda.
Çubuk has, e, höşmerim aslında çubuğa has bir tatlı diye diyebiliriz değil mi?
Yani çubuk höşmerimi çubuğa has tabii ki.
Yani tatlı çeşidi olarak giriyor değil mi?
Aynen, evet. Baklavamız da yine öyle. Çubuk baklavası çok özel. Ee, hem yapımı hem e, şekliyle çubuğa has bir baklavamız var.
E, belli bir yufka sayısı var mı? Adet olarak.
üç yufkadan, üç yufkadan sarıyoruz biz. İçine bol ceviz koyuyoruz. Şerbeti ev şerbeti tabii ki. Kesinlikle katkı maddesi yok. Bu şekilde yapılıyor.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar Fatma Hanım. Ee, bize çubuk höşmeriminin tarifini verir misiniz acaba?
Çubuk höşmerimin. Sadece kaymak, süt, un.
Ee, hazırlanışı nasıl oluyor acaba?
Hazırlanışı. Sütü kaynatıyoruz. Kaymak ve bol tereyağıyla onun içine unu yapıyoruz. Un döküyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra tereyağıyla kızartıyoruz.
Ortalama kaç dakikada hazır hale geliyor?
Ya uzun bir süre, bir gün önceden onu karıyoruz, onu soğutuyoruz, tekrar kızartıyoruz. Sonra bölüp bölüp tekrar kızartıyoruz.
Yani ortalama bir gün.
Bir gün hatta iki gün. Soğumasını bekliyoruz çünkü büyük bir kızar kızartması işte bir saat sonra da kızartıyoruz.
Ee, üzerine şeker ilave ediliyor sanırım.
Şeker ilave ediliyor.
E, şeker dışında başka ilave ettiğiniz bir şey var mı üzerine?
Yok, bizim çubuk çubukta yok. Bazı yörelerde bal falan yapıyorlar ama bizim çubuğa çubuğun e, hoşmenimi böyle şeker. Sadece şeker. Özelliği şeker.
Teşekkür ederim. Standları gezmeye devam ediyoruz şu anda. Yanımda Hanım Elleri Dernek Kültür Başkanı bulunuyor. Kendisine e, çalışmalar hakkında soruları soracağız. Merhabalar.
Merhaba.
E, neler yapıyorsunuz şu anda burada?
Burada Hanımeli Derneği olarak e, annelerimizin eme- el emeği gözlemelerimiz var. Sade, içli, peynirli, patlıcanlı, mercimekli köftemiz var, pişimiz var. E, hanımlarımızın yapmış olduğumuz mantılarımız var. E, bahçelerimizden getirdiğimiz organik sebzelerimiz var. E, gelen e, misafirlerimize burada servis yapıyoruz. İsteyenlere paket yapıyoruz, evlerine götürüyorlar. Tabii hanım eli lezzeti farkıyla.
E, elde etmiş olduğunuz gelirler nereye gidiyor acaba?
Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi ailelerimize gidiyor. Eğitim amaçlı kullanılıyor. Yani yardıma gidiyor. Şehit yani ailelerinin çocuklarına desteğimiz oluyor. Gezi gezilere götürüyoruz hanımlarımızı. Yani kültür anlamında kullanılıyor. Genelde ihtiyaç sahibi ailelerin yardımında kullanılıyor. Destek amaçlı. Mantımız çok güzel.
Mantımız çok güzel. Kalite. Her şey bir numara.
Çubuk mantısı değil mi? Çubuk
Çubuk mantısı, evet.
Evet, Çubuk mantısı. Eti çubuğun, unu çubuğun, soğanı, yağı, e, yoğurdu çubuğun.
Çayımız içecek. Yoğurdundan. Her şey çubuğa özel. Mükemmel.
Merhabalar, festival nasıl gidiyor?
Festival gayet güzel gidiyor. Ee, Çubuk Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Güzel bir festival hazırlamışlar.
Çubuk, çubuğa özgü yemekleri nasıl buldunuz acaba?
Genelde yöresel yemek, yemekler yapılıyor. Her yere yani özgün yemekler. Burada da gözlemeler gayet güzel. Ee, turşular falan çok beğendim. Ee, geneli ne diyelim ona? Ee, genel özgü yemekler hepsi birbirinden gayet güzel. Hepsi lezzetli. Yapanların ellerine sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Böylece ben de tatmış oldum sayenizde. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Şu an e, meşhur çubuk e, dönerinin stadının önündeyiz. Ankara dönerinden ayıran özellik nedir çubuk dönerini?
Öncelikle hepiniz festivalimize hoş geldiniz. Belediye başkanımıza böyle bir olanağı sağladığı için çok teşekkür ediyoruz. Bizim etimiz Ankara dönerinde farklıdır, evet. Bizde asla kıyma kullanılmaz. Ve etin bütün Ankara'nın, hatta İstanbul'un eti buradan gittiği için en güzel etler bizde kalır. Ki etimiz hepsi yaylım malıdır ve kesinlikle burada kendi mezbahımızda kesilip soğuk havalarımızda dinlendirip onunla olan bir dönerdir. Hiçbir şekilde kıyma, sinir bizim etlerimizde kullanılmaz. Biz de Uğrak Piknik olarak bu sene biz de festivale katılmaya karar verdik. Herkese tekrardan hoş geldin diyoruz. Yiyenlere afiyet olsun.
Festival nasıl gidiyor sizin açınızdan?
Festival şu an bizim açımızdan çok güzel gidiyor ve çok kaliteli. Ve yaptığımız ürünlerde fazlasıyla bir talep var. Özellikle akşam saatlerinde. E şu ana kadar festivalde iki gün içinde ben Ahmet Usta olarak şu an sekiz yüz kilo et işlemiş durumdayım. Ve yarın içinde, yani bugün haricinde ortalama bugün de üç yüz kilo etle geldim. Yani festival boyunca bir ton iki yüz kilo etle çalışmayı bitirmeyi düşünüyoruz. Ve bizim açımızdan çok güzel giden ve kaliteli bir festival olacak inşallah. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.